Pandemi sürecinde kayıt alamayan bütün kardeşlerim, dostlarım için interaktif kayıt modunu alıyorum. Amacım sanki siz kayıt alıyormuşsunuz gibi hissettirmek. Umarım önümüzdeki storylerde bunu başaracağım. Hazırsak başlayalım. Benim üzerinize birden, düzenine bilmem. Bozabilirim onu ve gücünüze gitmem. An meselesi kalk geceleri, bak geri göçü kindar dümeninden. Say heceleri alemin bakterileri ağlıyor. Adice yap deli taklidi dağıt öfkeni. Ezebilir hepinizi saf yüzünü gibi affedin beni. Ne yapabilirim ah abilerim. Bırakın müzik okulunu tatil edin. Bu bokun okulunu okumadık ama bokunu çıkarıyoruz. Onu bu haset nedenin. Tahammül edin, malum elimdeki tek şey bu. Bir defa mağlup edin. Na mağlup elim. İticisiniz rapiniz kahkahası gibi sabah tümerin. Çok kötüydü dostum. Bunlar hakkında bir şey yapmamız lazım Nando. Tamam, kicklerden ben de memnunum ama dramlar hakkında ne yapabiliriz? Hayır hayır. Orayla alakalı bir durum değil. Yeni dramlar...